Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Umuyorum ki iyisinizdir, her şey yolunda gidiyordur. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na sözleşmeli personel alımı gerçekleştirilecektir. Toplamda 6 kişilik bir alım söz konusu arkadaşlar. 4 programcı, 2 de çözümleyici alım gerçekleştirilecektir. Taban puanımız 60 olarak karşımıza çıkmakta. 5 katı aday da sözlü sınava tabi olmuş olacaktır. KPSS puanının yanında bizlerden YDS ya da EYDS puanı istemektedir. D düzeyinde en az 60 puan almış olmamız gerekecektir. Grup grup bir ayrım söz konusu. Bu noktada mezun olmuş olduğunuz bölüm sizler için belirleyici olacaktır. Mesela birinci gruba baktığımız zaman bilgisayar ve yazılım mühendisliği karşımıza çıkmaktadır. İkinci gruba baktığımız zaman Fen Edebiyat, Eğitim ve Eğitim Bilimleri Fakültelerinin bilgisayar ve teknoloji üzerine eğitim veren bölümlerinden mezun olmanız sizlerden istenecektir. Üçüncü gruba baktığımız zaman istatistik, matematik, fizik gibi bölümler karşımıza çıkmaktadır. İlgili bölümden mezun olmamız yeterli değil. En az iki program dili bildiğimizi belgelendirmemiz gerekecektir. Ek olarak bazı alanlarda da görmüş oluyorsunuz. En az bir yıl çalışmış olmanız ve bunu belgelendirmeniz sizlerden istenecektir. Başvurularımız bugün itibariyle başladı. 31 Aralık'a kadar devam edecek. Başvuru linkini yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Sizler de ilgili linke tıklayarak şartları sağlıyorsanız başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Ve çevrenizde başvuru yapabilecek olan arkadaşlarınız varsa bu videoları onlarla paylaşabilirsiniz. Gün içerisinde birçok personel alımı gerçekleştiriliyor arkadaşlar. İlanların tümünü Instagram sayfamız üzerinden sizlerle paylaştım. YouTube'da da paylaşıyorum fakat üst üste video attığım için bildirimleri alamıyor olabilirsiniz. Bu nedenle sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi, kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyin. Sizler bizleri destekledikçe bizler de personel alım duyurularına, güncel duyuruları paylaşmaya devam edeceğiz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.